Herkese merhabalar. Size çok güzel bir patlıcan kurutma şekli anlatacağım kanalımda. Bu şekilde ben patlıcanları tuzlu suda bekletiyorum. 10-15 dakika bekletmeniz yeterlidir. Zaman kısıtlıysa 5 dakikada bekletebilirsiniz. Daha sonra yıkadıktan sonra hemen sizlere göstereceğim. Şöyle geriye atıyoruz şuralarını. Ve alacalı bir şekilde patlıcanımızı soyuyoruz bu şekilde. Evet. Daha sonrasında bu baş kısmını kesiyoruz. Bu şekilde kestikten sonra patlıcanlarımızı buraya dikkat edelim. Bu şekilde uzunlamasına kesiyoruz. Çok kalın olmayacak şekilde. Bakın şu şekilde kestim gördüğünüz gibi. Şöyle 2 3 burayı da şu şekilde keseceğim. Ve 5 parçaya bu şekilde kesmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Üst üste koyarak istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Burada mantığımız küçük kare kare şeklinde, küp şeklinde.
Anne. Baba.
Evet, şimdi bu şekilde küp küp doğruyoruz. İnanılır gibi değil ama güneş gördüğünüz zaman hava durumuna bakın. 2 günde kuruyor patlıcanınız bu yöntemle. Kışın da güzelce haşlıyoruz. Haşladıktan sonra isterseniz sebzeli türlü yapın, isterseniz patlıcanı kavurup üzerine yoğurtlu sarımsaklı sos yapın. İsterseniz fırın yemeklerinin üzerlerine serpiştirin. Yani her türlü aklına gelebilecek tüm yemeklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde tüm patlıcanlarımızı yapalım. Hatta kararmasını istemediğimiz için direkt bu şekilde kestikten sonra güneş kısmına da anlatayım. Güneşi kaçırmamanız gerekiyor. Kestiğiniz zaman güneş olsun kesinlikle. Yani rüzgar gören bir yerde olabilir. Ama güneş olursa tabii daha verimli sonuç alabilirsiniz. Hemen bir tane daha sizlere göstermek istiyorum. Baş kısmını kestik. Ve hemen alıcalı bir şekilde soyuyoruz. Ve şu şekilde kesiyoruz.
1, 2. Kıvamını tekrar göstermek istiyorum. Bakın kalınlığı bu şekilde patlıcanımızın. Gördüğünüz gibi fazla kalın değil, fazla da ince değil. Bazı patlıcan durumuna göre bazıları 5-6 parçaya, bazıları da 6-7 parçaya rahatlıkla bölünüyor. Bakın 2, 4, 5 parçaya bölündü ama şurası birazcık daha kalın geldiği için bir tane daha kesiyorum. Ve şimdi bu şekilde üst üste koyup 1, 2, 3 parçaya ve 4 parçaya dikine kestikten sonra küp küp doğruyoruz. Kusura bakmayın, arada çocuk da geliyor. Yapacak bir şey yok. Çekimlerimize eşlik ediyor artık çocuklar da. Evet. Şimdi artık serilme kısmını sizlere göstereceğim. Balkonuma bu şekilde bir sofra bezi serdim tellere. Gördüğünüz gibi kenarlardan mandallarla tutturdum. Eğer böyle bir işleminiz yoksa kurutmalığı da aynı şekilde açıp sofra bezini üstüne serin. Önemli olan alttan ve üstten hava alması patlıcanımızın. Şimdi bu gördüğünüz üstlerine patlıcanları seriyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi gergin durması önemli. İki taraftan da mandalladım gergin durması için. Bu şekilde artık güneşte kurumalarını bekleyeceğim. Ara sıra karıştırarak devam edeceğim. Sizlere şimdi karnıyarık nasıl kurutulur onu göstereceğim hem de bu videoda. Şimdi karnıyarıklarımıza geçiyoruz artık. Hemen yıkıyorum karnıyarıklarımı da. Şimdilik 4 tane yapacağım. Bir dahaki pazara gittiğimde yine alacağım. Şöyle bakın. Porsiyonluk tam bir kişiye göre. İkinciyi de gösterirken sizlere püf noktasını anlatacağım. Eğer ki nemli bir bölgedeyseniz, Antalya gibi, Mersin gibi, Akdeniz bölgesinde gibi ya da bulunduğunuz herhangi bir ilde nemlilik oranı yüksekse bunları, bu karnıyarıkları 2 gün boyunca güneşte bekletip hafif böyle yumuşak kıvamda buzluk poşetlerine koyup kaldırabilirsiniz. Kışın yine derin dondurucuda yani çıkartıp o şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü nemli bölgelerde 2 gün sonra patlıcanlar çürüme yapıyor. Eğer ki bulunduğunuz yer rüzgarlı, püfür püfür eser, güneş alan bir yerse hiçbir sıkıntınız yoktur. Dediğim gibi nemli bölgelerde o şekilde yapsın. Şimdi karnıyarığımı tam şu orta kısımdan ayıracağım. Şöyle bir oval kesiyorum yine bakın. Buradan bir oval. Şuradan yani üçgen yapın. Yapamayanlar için gösteriyorum. Şu şekilde tekrar alttan bir üçgeni çıkartın. Evet. Biraz da altına alacağım. Çünkü kuruduğu için şu etli kısımlarda ortada bir boşluk olsun istiyorum. Bakın bu şekilde ortasını da tam kestiğim ovalin kısmından çıkarttım. Birazcık da alttan çıkartıyorum. Evet. Bakın gördüğünüz gibi yeterli oldu. Yine bu aralara çarpaz bir şekilde kürdan yapıyoruz.
Sizlere kurumuş halinde videoda göstereceğim hepsini. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdi bunları da ipten geçiriyoruz. Normal kırmızı yeşil dolmalık biberler gibi yorgan iğnesinden geçirip yine güneşli bir yere asıyoruz. Bunlar asarak kurutulacak. Bu da hazır gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde yorgan iğnemize geçirip balkonumuza, güneş gören balkonumuza serelim ve kurutmaya devam edelim. Dediğim gibi 2 gün çok güneşliyse 2-3 gün içinde kuruyacaktır. Ben de bu aşamada bekleyeceğim ve sizlere kurumuş hallerini de göstereceğim. Evet, hepsini hazırladım gördüğünüz gibi. Yorgan iğnemi aldım bu şekilde. Hemen şu gördüğünüz baş kısımlarından yapıyoruz. Bir tanesinin başını <laughs> yanlışlıkla kestim. Ama yapacak bir şey yok. O da o şekilde kuruyacak. Zaten yaparken de kesiyoruz. Biraz kan olduğu için bu şekilde yapıyorum. 2, 3 ve dördüncüyü de aldım. Dediğim gibi pazara gittikçe geldikçe yine yapacağım. Şimdilik 4 tane oldu. Şimdi bunları da balkona asıyorum. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanlarımı da bu şekilde astım. Bunlar da kuruyacak. Hepsi kuruduktan sonra sizlere kurumuş halinde göstereceğim. Evet, bakın gördüğünüz gibi 3. günün sonunda patlıcanlarım bu şekilde kurudu. Bakın çekirdeklerini içine koymuyorum. Çekirdekleri de bu şekilde ayrılmış oldu kuruduğu için. Hemen bu şekilde bugün de bekleteceğim. Daha sonra buna dikkat edin. Püf noktası bu. Nerede saklayacaksınız? O yere bezde saklayacaksanız bezin içine tuz koyun. Muhakkak kaya tuzu. Eğer ki petlerde saklamayı düşünüyorsanız da yine içine tuz koymayı unutmayın. Bugün 3. gün, bakın nasıl kurumuş gördüğünüz gibi seslerden de. Burada da karnıyarıklarım var. Karnıyarıklarıma da bakıyorum hemen. Gerçekten onlar da kurumuşlar. Ama benim burada güneş olduğu için biraz daha çekilmelerini bekleyeceğim. Yani 2 gün daha dursa 5 günde de karnıyarıklar kurumuş olacak gördüğünüz gibi. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Eğer ki nemli bölgedeyseniz kesinlikle 3 günün sonunda karnıyarıklarınızı buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya kaldırmanızı öneririm. Aynı şekilde bu patlıcanlarınızı da buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya kaldırın. Eğer ki Antalya, Mersin gibi nemli bir bölgede yaşıyorsanız muhakkak öyle yapın. Yoksa çürür patlıcanınız. Şimdilik hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.